Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün gördüğünüz gibi sizlere çiçeklere artık boronia çiçeğinin yok olmaya başladı. Ama e, ne kadar da olsa yani bayağı bir güç sarf ediyor çiçekler olduğu zaman. Bakın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Bunun hatta sanırım bir iki hafta, üç hafta öncesi mi ne tekrar videosunu çekmiştim. E, çiçekli haliyle çekmiştim. Ama sizlere şimdiki halinde göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben bunları aldık, aldığımda arkadaşlar bakın şuralardaydı. Buralar hep hep böyle büyüdü. Evet, suyu çok seven, gölgeyi seven, e, güneşli olmuyor arkadaşlar bu. Özellikle söyleyeyim bunu. Çiçekleri de halen e, belli. Yine ama halen döküyor yani. Bayağı da uzun sürdü bu kez. Ama muhteşem büyüdü arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şöyle göstermek istiyorum size. Evet. Muhteşem oldu. Gerçekten çok güzel oldu bu. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Burada da bir lambam var arkadaşlar. Bu ışık. Şöyle geceleri yanıyor o. Şöyle. Ama muhteşem. Evet, gelelim ikinci muhteşemliğe. Ee, bunu bunu da göstermiştim ama bunun bir özelliği var arkadaşlar. Yaklaştırayım. Hibrit arkadaşlar bu. Şöyle bakın. Şu koyu renkken öbürü açık renk. Şöyle yan yana aldığım zaman gayet net görülüyor. Netleştirmedi. Heh, şimdi oldu. Bakın iki renkli. Yani bu bir kökten arkadaşlar. İki kök falan değil burası. Yani birinin rengi böyleyken öbürünün rengi şöyle. Bakın yukarıdan daha çok daha belli oluyor. Bakın. Bu da böylesi bir küpelim. Şöyle. Ama çok güzel açtı arkadaşlar bu bu sene. Bakın oralardan da biraz yönünü değiştirmiştim ben bunu. Ama şöyle de görebilirsiniz. Harika oldu. Şöyle uzaktan baktığınız zaman böyle arkadaşlar. Balkon şöyle. Hatta biraz daha ileri gideyim. Fikir olarak da bakın şöyle bir balkonu küçük olanlar böyle bir sistem yaptım ben oraya. Ondan sonra çok da basit. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Şurada pulvinata var. Şurada fretler var orada. Şurada küpelim. Ve gelelim yanına buradaki muhteşemliğe. Bakar mısınız?
Evet. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel açtı ki. Bunun yani bu rengini çok daha sevdim. Bir de pembesi vardı. Şu da beyazım. Beyaz da açmaya başladı. Pembesi, pembesinde pek görünmüyor. Buradaydı. Ama yok. Şöyle tekrar alayım. Bunu çekmezden geçemezdim bugün. Çok sevdiğim çiçeklerden biri arkadaşlar. Paskalya. Beyazına bakar mısınız? Ne kadar güzel duruyor. Beyazın asaleti. Bayıldım. Bu rengini çok seviyorum. Evet. Burada gördüğünüz gibi geçen videoda da açmıştı. Bir yandan açıyor bu arkadaşlar. Bir yandan devam açmaya. Bir yandan bakın bunlar geçmiş. Kimileri geçmiş. Kimileri yeni yeni açıyor tekrar. Bakın şöyle de görebilirsiniz. Bunlar yeniler. Bakın şuradan. Bakın bu, bu açmış. Ee, yeni açmış. Ortadaki geçmiş. Buradaki tekrar açmaya başladı. Bu da böyle arkadaşlar. Şöyle. Balkonu size göstereyim bugün. Şöyle baktığınız zaman da bakın orada bir rafım var. Boronia orada. Evet, buraya gelelim. Harika. Bunun çiçekleri de çok güzel. Bunun rengini de seviyorum ama şu daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Evet, gelelim burada neler var. Burada bir tane kohleryan var. Bu öbür taraftaydı arkadaşlar. Bu tarafa aldım. Belki dedim havayla güzelleşir. Evet ve size ne göstereceğim. Ee, bakın burada bir tane baby'si çıkmış. Bakın burada bir tane baby geliyor. Biliyorsunuz bunlar e, rizomlardan oluyor arkadaşlar. Ama bu da güzel büyümeye başladı. Sağlıklı, gayet sağlıklı yani burada. Aslında biraz güneş olsa çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Bir iki kez, bir kez çiçek açtı arkadaşlar. İki tane çiçek dalı vardı. Bir daha da vermedim. Ama önemli değil. Ama buradan bebeği geliyor. Bakar mısınız? Evet, burada bir tane e, yakut kolyesi var. Herkes de biliyor zaten bunu. Herkes de genelde var. Bu aslında güneşi sevenlerden. Bazen düşünmüyorum değil. Şöyle bahçenin bir kenarına gidip ekleyeyim oraya diye. Yalnız bahçemizde bir kedi var. Ee, kötü olur diye de cesaret edemiyorum. Evet. Şöyle de bir güzelliğimiz. Burada bebekler var. Sukulent yaprakları atmıştım. Onlar da bebek vermeye başlamışlar.
Evet, burada sedumlarımız. Şurada yine kaktüsler var. Bakın yılan kaktüs ama bende açmadı daha. Evet, şöyle de sedumlarım. Bunları budamıştım. Tekrar büyümeye başladılar. Bakın burada da yılan kaktüsüm var ama açmadı. Evet, nanem. Böyle gidelim. Burada açelyamız var. Açelya çiçekleri geçti ama büyümeye devam ediyor. Umarım seneye de açtırabilirim açelyayı. Evet, buraya geldiğimiz zaman size demiştim bu küpeli biraz daha geç açıyor diye. Evet, bakın arkadaşlar, bu da geçen seneden kalma. Ee, bunu budadım. Çok derin budamışım yalnız, onu da söyleyeyim. Aslında çok daha güzel olurdu. Ama olsun, böyle de bayağı dallandı. Güzel. Burada minik e, e, küpeli var. Bu birazcık daha değişik açıyor ama şu an çiçekleri açmamış maalesef. Ama bakın bir, bir kez açtı geçti. Şimdi tekrar bakın bütün dallarında, bütün dallarında böyle e, çiçekler var. Bakın bu da yeni yeni tekrar açmaya başladı. Evet, buraya gelirseniz damat gelin bohçası dedikleri muhteşemliğini koruyor arkadaşlar. Bunu bu sene ilk kez deneyimledim. Ama çok sevdim. Yani yarı gölge olan bahçelere bakar mısınız arkadaşlar? Eriklere bakın. Bakın eriklere. Evet. Dalı uzanıp erik yiyebilirsiniz. Bakın daha olmadı yalnız. Bakın şuraya bakın. Bayağı bir erik var bu sene. Bayağı erik döktüm. Evet, buraya gelelim tekrar. Ee, gelin damat bohçası gölgeyi sever. Susuz bırakmayacağınız suyu sever. Ee, yani toprak kurudukça baktınız ki kurumak üzere hemen. Arkadaşım biri şey yazmıştı arkadaşlar. Meryy yapraklarında e, bit mi var diye. Yok arkadaşlar, yukarıdan <laughs> bir şeyler içildiği zaman külleri bu tarafa geliyor, öyle söyleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi bir şey düştü. Evet, burada bir tane e, yoncamız var. O da açıyor. Şurada bir tane petunyamız var. Evet, şunu da gitmiş. Bu kendiliğinden çıkan bir petunya. Şurada da sihirbaz. Sihirbaz ım, neydi bunun adı? Sardunyamız var. O da güzel. Bakın arkadaşlar, bunu ben e, çekirdekten büyüttüm. Şeftali. Bayağı büyüdü. Hatta budandı da bu sene o. Ve size ne göstereceğim? Burada da küpelim var. Küpeliye bakar mısınız? Katmerli küpelim.
Şöyle baktığınız zaman bakın çiçeğine beyaz. Yani balkonda her renk var. Kırmızı var, beyaz var, mor var, pembe var. Ve burada da bir tane yavru ağzı sardunyam açıyor. Şurası şey, burası ceylan gözü arkadaşlar. Ama ceylan gözlerim açtı geçti. Şurada bir reyhanım var. O da bayağı güzel büyüdü. Reyhan, nane eşliğinde. Limonu budamıştık. Şurada klematisimiz duruyor. Balkonda böyle arkadaşlar. Şöyle geldiğiniz zaman şöyle görebilirsiniz. Almanya'da havalar otuz, bugün otuz derece bizim burada ama burası yarı köy olduğundan gayet de mutlu çiçekler. Ama şuna bakın. Çok güzel bu. Bunu çok seviyorum ben. Kocaman da oldu arkadaşlar. Çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Şuna. Harika. Bir de öbür tarafa çevirebilirsem. Bakın. Her tarafı çiçekli. Aradan da bir tane beyaz. Durun bakalım çıkartabileceğiz mi şu bunu? Kırmadan. Bakın. Arı geziyor. Bakın. Çok güzel. Gerçekten muhteşem. Bu da böyle. Bu tabii çok yoğun olduğu için bunun çiçekleri daha küçük. Aslında aynı böyle ama bu biraz daha e, seyrek çiçek açtı. Bu da böyle arkadaşlar. Bununkiler biraz daha küçük. Diyorum ya buralar açtı geçti. Bunlar birazcık daha kurusun, onları alırım artık. Evet. Güzellikler böyle. Küpelim de böyle arkadaşlar. Hibrit küpeli. Yani şöyle iki türlü oluyor. Biri böyle, biri böyle arkadaşlar. Şöyle de uzaktan alayım. Sizler de daha net görürsünüz. Kohleryam ve Boronia. Boronia'da son durumu böyle arkadaşlar. Yani çiçek açtığı zamandan sonra e, böyle tek tek çiçeklerini döküyor. Ondan sonra büyümeye geçiyor. Bayağı büyüdü yani, bayağı hem de. Bunlar hep bende büyüdü arkadaşlar. Bakın. Bugün hatta buna tekrar su vereyim çünkü havalar sıcak olduğu için çiçekler de suyu istiyor yani. Ama güzelliğine bakın. Çok güzel oldu. Bunu çok seviyorum. Maşallah diyelim arkadaşlar. Maşallah maşallah. Evet.
Boronia çiçeğini soranlar vardı. Ha, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Nereden aldın diye soranlar vardı. Benim arı alerjim var. Arada dolaşıyor. Hmm. E, Dortmund'da Hornbach'tan aldım arkadaşlar bunu. E, Nisan aylarında çıkıyor. Nisan Mayıs'a doğru. Başı değil de yani sonuna doğru. Orada her sene geliyor bu arkadaşlar. Yani çok soran oldu. Kimisi de bilmiyor tabii. Ben Almanya'da yaşıyorum, onu da söyleyeyim. Hornbach her tarafta vardır genelde. Edinmek isteyenler alabilirler Boronia'dan. Mayıs, yani Nisan Mayıs arası geliyor. Nisan'a doğru, Mayıs'a doğru. Ha. Evet, böyle. Ve sizlere bu güzelliklerle güzel hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.